Evet, değerli Metropol F M dinleyenleri, göğüs ve akciğer hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Sayın Öner Dikensoy ile birlikteyiz. Ee, Öner Bey, öncelikle merhabalar. Metropol F M'e konuk olduğunuz için çok çok teşekkürler ve İstanbul'a kucak dolusu sevgiler.
Merhabalar. Çok teşekkürler Ferhat Bey. Ben de beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Öner Bey, yaklaşık bir yılı aşkın bir süredir e, dünya adeta pandemi e, gölgesinde büyük bir mücadele veriyor. E, buna her ülke dahil olmak üzere e, insanlar kısıtlamalarla hayatlarını bir şekilde e, evet devam ettirmek zorunda kalıyorlar. Ve hala e, Covid on dokuza bir tür grip diyenler var. Çok kısa sizden bir toparlama alabilir miyim? E, Covid on dokuz neden çok büyük bir kaygı ve önlemle bu mücadeleye girişildi?
Evet Ferhat Bey, sizin de söylediğiniz gibi yaklaşık bir yıl önce bu pandemiyle tanıştık. Önce Çin'de başladı, bir hayvan pazarından, canlı hayvan pazarından bulaştığı iddia edildi. Daha sonra hızlı bir şekilde dünyanın her tarafına yayıldı ve Dünya Sağlık Örgütü bunun artık bir pandemi olduğunu, lokal bir salgının ötesine geçtiğini ve tüm dünyaya yayılma tehlikesi olduğunu ilan etti. Ve sonrasında da bildiğiniz gibi en gelişmiş ülkelerde dahi, Avrupa ülkeleri, Amerika dahi bu pandemiyle ilgili bütün teknolojik imkanlara, altyapıya sahip olmalarına rağmen çok ciddi ölümler olduğunu gördük. Bunun bir, gripten farkı şu, o da bir viral enfeksiyon ama daha çok insanlarda enfeksiyon yapan, salgın yapan bir enfeksiyon ve şey bu korona gibi çok ölümcül olmuyor ve çok hızlı yayılmıyor. Dolayısıyla bir pandemiye yol açmıyor. Koronavirüs ise aslına bakarsanız hayvanlarda hastalık yapan bir virüs. Fakat işte hayvanlardan insanlara bulaşıp daha önce de bu diğer SARS salgınlarında, o uzak doğuda görülen salgınlar yapabiliyordu. Ve şu anda da çok hızlı yayıldığı için ve özellikle bazı özel gruplarda da ölümcül bir takım komplikasyonlara yol açtığı için ve de çok kişi birden hastalandığı için sağlık sistemi üzerinde de ciddi bir yük oluşturup bütün ülkelerin, en gelişmiş ülkelerin dahi zorlandığı bir hastalık haline geldi. Ve de aradan bir yıl geçmiş olmasına rağmen çok hızlı bir şekilde, tıp tarihinde görülmemiş kadar hızlı bir şekilde çok etkili aşılar da üretildiği halde, bakın yine görüyorsunuz aşılarla ilgili yine en gelişmiş ülkeler dahi aşılama programlarını istenen hızda gerçekleştiremedikleri için maalesef e, hasta sayısı e, yüksek oranda hala devam ediyor ve ölümler de maalesef e, devam etmekte.
Ee, Neden Covid on dokuza karşı aşı olmalıyım?
Şöyle, pandemiyi bitirebilmemizin, yani pandeminin sonlanmasının iki tane yolu var. Ya, ya üç tane yolu var diyebiliriz aslında. Bir tanesi herkes bütün dünyada eve kapanacak, kimse kimseyle temas etmeyecek ama bu bütün dünyada aynı anda olacak ve yirmi sekiz gün evden hiçbir şekilde kimse dışarıya çıkmayacak. İkinci yol, e, virüsü serbest bırakacağız. Herkese çok hızlı bir şekilde bulaşacak. Ölenler ölecek, kalan sağlar bizim olacak. Üçüncü yol da aşılama yolu. En güvenli ve en kolay yapılabilir yol da bu. E, aşılama sayesinde eğer biz dünya nüfusunun en az yüzde elli veya altmışını hızlı bir şekilde aşılayabilir isek o zaman pandemiyi bitirmemiz mümkün. Dolayısıyla e, aşılanmak son derece önemli. E, pandeminin yoksa bu şekilde devam ederse daha uzun yıllar e, devam etme riski söz konusu.
Hızlı test nasıl yapılır?
Hızlı test nasıl yapılır?
İyi günler. Hızlı test neden önemlidir?
Doktor Bey, şimdi Avrupa'da bilhassa Almanya'da bu hızlı test tanı kitleri artık piyasaya sunuldu. Burada arzu eden e, eczanelerden, süpermarketlerden temin edebiliyor. E, bu hızlı testler neden bu kadar önemli? Bunun önemini bir kez daha sizden bir alabilir miyiz?
Ferhat Bey, isterseniz öncelikle e, yapılan P C R testleriyle bu testler arasındaki farkları size e, anlatarak başlayayım. O şekilde daha iyi anlaşılacaktır konu.
Lütfen.
E, P C R testi dediğimiz testler mutlaka laboratuvarda yapılması gerek, gereken, e, ekipman ve ekip gerektiren ve zaman alan testler ve de pahalı testler. E, bunlar da e, virüsün R N A'sı e, kopyalanıp çoğaltılarak e, virüse ait R N A o alınan örnekte var mıdır yok mudur bu şekilde belirlenerek yapılıyor. E, en önemli avantajı e, çok güvenilir olmaları, çok daha yüksek güvenilirlikli olmaları ve enfeksiyonun e, herhangi bir safhasında enfeksiyonu te, e, enfekte kişiyi ya da enfeksiyonu tespit etme, e, teşhis koyma e, olasılığının yüksek olması. Ama dezavantajı ise zaman alıyor olması, ekipman ve ekip gerektiriyor olması.
Evet.
Özellikle e, bu e, geri, yani gelişmekte olan veya gelişmemiş ülkelerde bu testlerin ve laboratuvarların yaygınlığı son derece az. E, ama e, Türkiye'de ve Almanya'da, Avrupa'nın çoğu ülkesinde çok yaygın bir şekilde bu testler yapılabiliyor. E, diğer rapid test dediğimiz testler ise herhangi bir e, kişi kendi kendine dahi yapabiliyor. Herhangi bir ekip gerektirmiyor. E, ekipman da gerektirmiyor çünkü satın aldığınız kitin içerisinde her şey var ve çok daha ucuz. Ama en önemli avantajı da beş dakika ile otuz dakika arasında sonuç verebiliyor olması. E, bu te-, örneği kişi yine burundan veya ağızdan ya da orofarenksten alması gerekiyor. Bu örneğin alınması sırasında kullanılan te-, teknik de son derece önemli. P C R testiyle aynı yöntemle alınıyor.
Dolayısıyla o alan kişinin de eğitimli olması lazım. Yani eğer kişiler bunu evde kendi kendilerine yapacaklarsa muhakkak nasıl kullanacakları konusunda ve ne zaman kullanmaları, kimde kullanmaları gerektiği konusunda bilgi sahibi olmaları gerekir.